Mert Hocam, doğru planlanmayan estetik operasyonlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ameliyat öncesi kişiyle yapılan, hastamızla yapılan muayene aslında en önemli süreç. Biz muayenede hastanın şikayetleri nelerdir? Bu ameliyattan beklentisi nelerdir? Bunları iyi anlamamız lazım. Eğer ameliyat öncesi yapılan bu görüşmede bu durum yeterince hasta ve hekim açısından aydınlatılamazsa ameliyat hasta açısından doğru planlanamayabilir ve bu da hastayı mutsuz eder. Tabii burada doğru planlama derken hastanın ameliyattan beklentisini de anlamamız lazım. Hastanın gerçekçi beklentileri var mı? Yani kişiye bakıyorsun, hasta bir şeyler istiyor, değerlendiriyor. Hocam ben şöyle olsun istiyorum. Genelde muayenede ayna karşısına geçiririz hastayı ve nelerden şikayetçi olduğunu ve nasıl görünmek istediğini kendi eliyle ufak bir simülasyon yapmasını isteriz. Eğer ki yaptığı bu simülasyonda kendi eliyle hocam ben böyle görünmek istiyorum, şöyle görünmek istiyorum dediğinde gerçekçi beklentileri yoksa hastayı bu konuda uyarmamız lazım. Çünkü ameliyat sonrası biz hastaya beklediği sonucu veremezsek hasta yapılan işlemden mutlu olmaz.
Evet, sonuç her iki taraf için de mutsuz olabilir. Peki doğru planlama derken bazen öyle bir şey oluyor ki sanki herkes tek tip oluyor.
İşte aslında bu bir sosyal medya yansıması. Şimdi internete giriyoruz, sosyal medyada herkes dolanıyor, bakıyor. Ya herkes birbirine benziyor. Evet yani çünkü insan gözü ona alışıyor. Bir estetik bakış algısı oluşuyor. Yani sen bakıyorsun işte herkesin elmacıklar biraz şiş, çeneler uzun, zayıf yüz. Güzellik bu mu? Bunu bir değerlendirmek lazım.
Peki bu altın oran mı?
Altın oran estetik açıdan hani bir güzellik simgesi olabilir. Ama güzellik oranlara bağlanacak bir durum değil. Güzellik bir bakış açısı. Siz aynada kendinizi gördüğünüzde veya başka bir kişi sizi gördüğünde bir bütünü görüyor. Yani sadece kaşınızı, gözünüzü, dudağınızı, burnunuzu değil. Sizin yüzünüzdeki işte bu göz yapınız, kaşlarınızın pozisyonu, burnunuzun şekli, dudağınız, çene yapınız bir orantısallığı varsa, bir bütünselliği varsa siz aslında göze güzel görünüyorsunuz. O yüzden tek tip bir güzellik anlayışımız yok. Bu yüzden ameliyatlarda da hedefimiz size özgü olarak bir işlemler planlamak ve sizi olduğunuzdan daha güzel, daha çekici bir hale getirmek.
Sana yakışanı yani.
Aynen öyle.